Octoparse'ı her şeyden önce indirmeniz gerekiyor. Bağlantıda bir link vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Google hesabıyla kaydolabilirsiniz. Tüm bu indirme işlemlerinden sonra karşınıza zaten direkt olarak bu ekran çıkıyor. Yine ben şahsen Google hesabıyla giriş yaptım. Bir tane test hesabıyla. Şimdi panelden çok kısa bahsedeceğim. Zaten panelde çok fazla bir şey de yok. Çok kısa olarak yan panelde New kısmında Custom ve Template Task'ı incelememiz gerekiyor. Custom aslında sizin oluşturduğunuz task'lar. Template de başkalarının oluşturup o task'ları kullanabileceğiniz şablonlar aslında. Import'ta elinizde halihazırda varsa onu buraya yükleyebileceğiniz şekilde. Şurada görev listesi var. Daha önce oluşturduğunuz görevleri görebiliyorsunuz. Şuradaki template task ve şuradaki templates aynı yer zaten. Burada işte e-ticaret, sosyal medya, Google Maps vesaire tamamıyla alakalı daha önceden oluşturulmuş ücretli veya ücretsiz şablonlar var. Mesela bakın bu ücretli, bu ücretsiz. Burada LinkedIn için bulabilirsiniz, Amazon için var, Google Maps'te yine işletme bulmak için vesaire, e-mail bulmak için de var. Şimdi biz tabii kendimiz yapmayı göreceğiz. Şuradan direkt Custom Task'a tıkladım. Benim halihazırda oluşturduğum, sırf test için oluşturduğum bir site var. Hemen oradan gidelim. Tabii söylemeyi atladık. Burada Custom Task'ta buraya bir sürü de girebilirsiniz. Bakın 10.000 adet URL'de girebilirsiniz. Yani 10.000 tane ürünün verisini bu şekilde de çekebilirsiniz. Ya da sayfalama, işte loop yöntemleriyle gidip yine çekebilirsiniz aslında. Bir şey fark etmiyor bu açıdan. İki türlü de olur. Bazen bunu kullanmanız gerekiyor. Çünkü düzgün bir sayfalama olmuyor, düzgün çalışmıyor. Dolayısıyla linklerin hepsini alıp, ki onun da bir kısa yolu var, onu da göstereceğim. Linklerin hepsini alıp buraya koymanız gerekiyor. Ama örnek veriyorum Amazon.com ya da herhangi bir yerden de gidip direkt olarak tek bir sayfa üstünden işlemleri döngüsel olarak da yaptırtabilirsiniz. Mesela şu an örnek sayfaya gidiyorum. Bakın yapıştırdım, bu kadar. Kaydediyorum ve karşıma site açılıyor. İlk başta daha önceki Octoparse'larda yoktu. Bir siteyi otomatik tarıyor. Otomatik tarayınca bakın zaten çoğu şeyi kendisi getirdi. Aslında bir şey bile yapmadık. Ama öğrenmek için şu an bunu iptal ediyoruz.
Şimdi veri çekme kısmına gelecek olursak. Aslında her elementin üstüne ayrı ayrı tıklamanız için Octoparse sizi yönlendiriyor. Şimdi hepsinin ilk başta bence bir başlığını çekelim. Sadece şuradaki başlıkları alacağız. Şimdi normalde hepsini tek tek kopyala yapıştır falan yapmak gerekiyor. Şu an gerekmiyor artık. Bakın başlığa tıkladım. Şimdi tek bir başlığı seçeceksem ve tek bir başlıkla işlem yapacaksam bu yeterli. Hani çekeceğiniz veride bir ürün sayfası olsaydı bu, ürün sayfasında bir tane başlık var ve yeterli. Yani o başlık tekrar etmiyor. Ama şu an çekeceğimiz versiyonda bir sürü başlığı aynı yerden, aynı anda çekmek zorundayız. Dolayısıyla buradan bakın tek yapmanız gereken şu. İkincisine tıklıyorsunuz ve hepsini otomatik seçiyor zaten. Bu otomatik seçmeden sonra bunu ne yapmak istiyorsun bunu diye bize soruyor bakın. Zaten çok bir seçenek de vermedi. Ya hepsine tıklatacağım ki tıklayınca bir yere gitmiyor. Diğer ilerleyen videolarda bunu anlatacağım. Bunların hepsinin text'ini almak istiyorum aslında. Bu kadar basit. Hani text'e tıkladığımda bakın aslında hepsi şu aşağıda bir ön izleme paneli var. Bakın hepsi geldi. Şimdi dilerseniz bunun çıktısını alalım direkt. Hiç hani uğraşmayalım. Bakın burada next page falan var. Bunlara daha sonra gireceğim. Çok basit ve düz bir şekilde direkt run diyoruz. Cihazda çalıştırı seçiyorum. Siz başka bir seçenekte seçebilirsiniz. Bakın çalışmaya başlıyor. İnternete gidip o ürünleri çekmeye başlıyor. Bakın çekti bile, bitti 12 tane. Sonra da çıktı alabilirsiniz. Şimdi de çıktı alabilirsiniz. Export'a tıkladım. Bana hangi formatta çıktı almak istedim soruyor ki burası aslında çok güzel. Burada bir sürü, gerçekten bir sürü seçenek var. Yani JSON çıktı almanıza her program izin vermiyor olabilir ya da XML çıktı almanıza. Ben şimdi hani basit olsun diye Excel çıktı alacağım. CSV de alabilirsiniz. Google Sheets'e de entegre edebilirsiniz. MySQL falan. Yani buralar tamamen aslında sizin tercihiniz ama ben Excel seçtim sadece. Excel seçtikten sonra direkt confirm dedim. Nereye kaydetmek istediğini soruyor. Ben masa üstüne geliyorum, kaydediyorum ve open folder diyorum. Şuraya geldi. Bakın gayet burada.
Octoparse'da dümdüz ve basit ilk baştaki veri çekme işlemi aslında bu kadar. Şuraya tıklayıp da gidebiliriz. Tıkladım. Benim Excel'im tabii eski ama sorun değil. Çok kullandığım bir şey değil çünkü. Bakın direkt tüm ürünler burada geldi. Tüm ürün başlıkları. Yani ilk veri çekme işlemimiz aslında tamamlanmış oldu. Diğer kısma gidelim. Bunu bu şekilde yaptık. Bir sorun yok. Hepsini çekmek istersek ne yapacağız? Şuradaki değerler, şuradaki fiyatlar vesaire hepsini çekmek için ben genelde daha farklı yöntem gösterenler olabilir ama ilk başta şurayı bir şuradaki 3 noktadan her şeyden önce siliyorum ve şuna tıklıyorum. Bakın sıfırlandı her şey. Başlık. Şimdi bu bir tablo yapısı olacağı için her şeyden önce şuna tıklarsam döngüyü bozmuş olurum. Bakın şu ve şu. Bakın hepsini yan yana getirmek için. Daha sonra da şu üçüne de tıklayabilirim ama Select All Elements diyorum. Benzer elementlerin hepsi bakın aşağıya geldi. Element Data'ya tıkladım. Şuradan Extract'a tıkladım. Bu sefer böyle isimlendiriyorum. Burasına ürün adı diyelim. Daha sonra Excel'de veya başka bir yerde isimlendirmemek için ki unutuluyor. Şeyi kabul etmiyor. Boşluğu. Şöyle yaparsak kabul ediyor. Şuraya <clears throat> ürün açıklaması yazalım. Şuraya da fiyat yazalım. Tamam. Şimdi yapacağımız şey aslında tamamen hiçbir farkı olmadan tamamen aynı. Tekrar Run'a tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz. Bakın gayet net ve basit bir şekilde bu sefer de tüm ürün verilerini aldık. Tekrar export deyip tekrar kaydedebilirsiniz herhangi bir formatta. Şimdi asıl önemli olan, böyle bir örnek karşınıza çok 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 nadir çıkacak. Asıl önemli olan, bir sonraki videoda geçeceğim bunu ama şimdiden söyleyeyim. Bu resme veya şuraya tıkladığınızda yeni açılacak sayfayla birlikte bu verileri çekmek olacak. Şimdi ben bu örneği genişleteceğim. Yani her birine ayrı sayfa da ekleyeceğim. Her birine ayrı işte açıklama, kategori vesaire de ekleyeceğim. Ve bunları bir sonraki videoda ilk bir liste olup o listenin içindeki ürüne tıklayıp onun verisini çekip listeye geri dönüp bir sonraki ürüne tıklatıp onun verisini çekip bu şekilde döngüyle kaydetmeyi işleyeceğiz bir sonraki videoda. Şimdi görüşmek üzere.